Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz küreselleşmenin işletmelere etkileri. Bizlere bu konuda bilgi verecek olan kişi ise hocamız Gürcan Banger. Gürcan Banger, Gürcan Hoca, Sangem, Eskişehir Sanayi Odası'na bağlı Sangem adı verilen Sanayi Geliştirme Merkezi'nde genel koordinatör ve danışman olarak görev yapmakta halen. Kendisi 1972 yılında Eskişehir Maarif Koleji'nden mezun olmuş. 1978 yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliği bölümünden ve aynı üniversiteden 1981 yılında yüksek lisansını alarak mezun olmuştur. Kendisinin özgeçmişinde ilginç bir detay, pek çok Eskişehirliyi bilgisayarla tanıştıran kişi olduğu yazıyor. Dolayısıyla bilgisayarların ilk kullanılmaya başladığı dönemden bugün artık son derece yaygınlaştığı döneme kadar geniş bir deneyime sahip, geniş bir bilgi birikimine sahip. Ayrıca 2005 yılından beri de kurumsal danışmanlık hizmetleri yapıyor. Firmalara kurumsal danışmanlık hizmetleri veriyor. Sivil toplum kuruluşlarıyla ve meslek odalarıyla ilgili çalışmaları var. Ve pek çok kitabı, çevirisi var. Kendisi gerçekten küreselleşme, işletmeleri tanıdığı için küreselleşme konusunda da derin bir bilgi birikimine sahip. Gürcan Bey'in bu bilgi birikimini paylaşmak istiyoruz ve bu arada Sangem'den de, Sangem'in ne olduğundan da kısaca bahsetmek gerekirse, Sangem, Eskişehir Sanayi Odası üyesi KOBİ'lerin kurumsal kapasitelerini geliştirerek küresel rekabette sürdürülebilir biçimde yer almalarını sağlamak ve bu hizmet alanında bölgenin öncü kurumsal kuruluşu olmak amacına sahip bir kuruluştur. Şimdi Gürcan Hoca'dan küreselleşme konusunda, küreselleşmenin işletmelere etkisi konusundaki bilgilerini paylaşmak istiyoruz.
Teşekkür ediyorum Ayşe Hanım. Genç arkadaşlarıma bir soru sorarak başlamak isterim. 1963 yılında yanlış hatırlamıyorsam bir iletişim akademisyeni ilk defa küresel köy diye bir kelime kullanıyor yazdığı bir makalede. Daha önce hiç küresel köy, global köy kavramı kullanılmamış. Ondan sonra daha yaygın kullanılmaya başlıyor. Dolayısıyla size bu onun küresel köy diye algıladığı olgunun, olayın size ne anlattığını sorarak başlamak istiyorum. Belki birkaç arkadaşımız birkaç cümleyle bize katkı verebilir bu konuda. Sonra işin ayrıntılarına girelim beraber. Buyurun.
Küresel köy nasıl bir duygu oluşturuyor size ya da ne hatırlatıyor?
Küresel köy ya da global köy etkileşimle birbirleri bir olay olduğunda her tarafa yayılabiliyor. Yani haber böyle dünyada birbirlerinden ayrı ırklar yok. Hepsi beraber olmuşlar anlamına geliyor sanki.
Evet. Var mı başka katılmak isteyen? Peki, şimdi özellikle 1970'li yıllardan sonra bütün dünyada gelişen bazı yönelimler var. Bunlardan bir tanesi hem ürün hem de mekan olarak yeni pazarlar oluşmaya başladı. Ürünleri sattığımız. Daha sonra bu pazarların hızla birleşmeye başladığını görüyoruz. Sanki böyle bir sihirli el dokunmuş, bu pazarlar arasında kanallar açılmış, birbirlerini etkilemeye başlamışlar gibi. 1980'li yıllara kadar ilginç bir nokta vardı. O da işletmenin ana sorunlarından bir tanesi üretimdi. Üretim teknolojilerinde ciddi sorunlar vardı. Henry Ford ilk otomobili yaptığında diyorlar ki siyah bir otomobil bu. Bunun başka rengi yok mu? O da her rengi var, yeter ki siyah isteyin diyor. Dolayısıyla o gün ne üretiliyorsa o satılıyormuş. O zaman markalar böyle klasik oluyordu. Herkesin o senelerde klasik markaları vardı. 1980'li yıllara geldiğimizde bilişim, iletişim, internet, üretim teknolojilerinde sadece bunda değil aynı zamanda üretim yönetimi yöntemlerinde çok ciddi gelişmeler oldu. Bunlar dünyanın üretim sorununu büyük ölçüde aştı. Bir anlamda işletmenin odağı 80 öncesinde işletmenin içindeydi. İşletmenin içinde ne var? Üretim var. 1980'li yılların sonrasına geldiğimizde ise bu odak noktasının işletmenin içinden dışına çıktığını görüyoruz. Dışarıda ne var? Müşteriler var, tedarikçiler var, rakipler var, devlet var, mevzuat var vesaire. Dolayısıyla işletmenin fonksiyonlarında bu faktörler daha etkili olmaya başladı. Bu da hem ulusal düzeyde hem de o birbirine eklemlenen büyük pazarda, küresel pazarda korkunç bir rekabet başlattı. Artık bir başka ülkedeki üretici sizin ülkenizde mal satabilir hale geldi. Bu aynı zamanda 1960'lı yıllardan beri de kalite anlayışının çok geliştiğini düşünürsek, aynı kalitede bir ürünü dünyanın her yerinde bulabilir hale geldi.
Bunun çok önemli bir sonucu var. Artık her kurulan işletme küresel özellikle bir olarak kuruluyor. Çünkü en azından rakipleri, tedarikçileri ve müşterileri küresel. Onun için yani ben bizim köye mal satmak için bakkal dükkanı açıyorum gibi çok abartabileceğim bir şekilde çok fazla bahsetmiyoruz. Yani iş dünyasının doğası gereği pazarın yapısı, üretimin yapısı yeni bir dünya oluşturdu. Önemli unsurlardan bir tanesi buydu, küreselleşmenin firmalara etkisi. Artık ne ürettiğinizin fazla bir anlamı yok. Mesela şöyle reklam yapmıyoruz. Çok kaliteli üretiyorum. Başka şekli yok ki. Herkes kaliteli olmak zorunda. Kalite artık bir standart. 1980 öncesinde üretim az, müşteri çoktu. Yani diyelim ki 100 tane müşteriye 10 tane malı satmaya çalışıyordun. 100 müşterinin kafanın elinde kalıyordu. 80 sonrasına geldiğimizde ise bu sefer 100 tane müşteriye 1000 tane malı satmaya heveslendik. Yani sanki müşteriler azalmış gibi oldu. O zaman gene bu arada işletme kültürünü okuduğunuzda ya da işletme kültürü tarihi okuduğunuzda 80 sonrasında pazarlama ve satış kitaplarının büyük bir hızla arttığını görüyorsunuz. Yani işte o gerilla pazarlama, sinirsel pazarlama, ağızdan ağza pazarlama, bunların tamamı 1980 sonrasında gelişen şeyler. Neden? Çünkü artık satmak bir problem. Yani sürekli bu sistem kendini yeniden var edebilmek için yeniden satmak zorunda. Bu dönemin bir ilginç özelliğinden daha bahsetmek isterim size. Dünya ekonomik sistemi, işletmeler genelde ne üretirler? Ürün ve hizmet, doğru mu? Şimdi artık ihtiyaçları da üretiyorlar. Yani sizin için yeni ihtiyaçlar üretiyor, yeni çözümler üretiyor. Büyük bir ölçüde bunun farkında bile değilsiniz. Mesela hijyen, insan sağlığı konusunda ilaç anlamında değil, işte sabun, deterjan vesaire gibi o anlamda üretim yapan bir firma sizin evinize elemanlarını gönderiyor. Bir hafta sizinle yaşıyorlar. Neyi nasıl kullandığınızı, neye ihtiyacınız olduğunu tespit ediyorlar. Kendi ofislerine gittikten sonra yeni ürünler geliştiriyorlar. Bu eski dönemde çok duyduğumuz bir şey değildi. Dolayısıyla bu dönemde işletme canlı olmak için sürekli yeni bir şeyler üretmek zorunda.
Evet Ayşe Hanım, şimdi belki başka enteresan bir noktaya daha geçmek istiyorum. Küreselleşmenin getirdiği unsurlardan bir tanesi de standartlaşma oldu. Yani nasıl bizde TS var, Türk Standartlar Enstitüsü, ama o nereye has bir enstitü? Türkiye'ye has bir. Onun ürettiği standartlar Türkiye'ye, en azından geçmişte böyleydi. Şimdi standartlar giderek uluslararası olmaya başladı. Yani aynı standartlar bütün dünya üzerinde geçerli. O zaman biz de o kurallara uymak zorundayız. Yani Amerika'da ya da Avrupa'da ya da bir başka yerde hangi standarda göre üretiliyorsa ürün, Türkiye'de de o standarda göre üretilmek zorunda. Dolayısıyla bir aynılaşma var. Bu da rekabeti zorlaştırıyor. Çünkü aynı ürün iki farklı yerde üretiliyorsa onu ucuza mal eden, düşük fiyata satan demek ki daha avantajlı. Bunun dışında bir şey daha var. Peki bu bir soru size. İki tane aynı ürün var. Kalitesi aynı, kullanım amacı aynı, fonksiyonları aynı. Siz bir tüketici olarak neye bakarsınız bu ikisinden birini seçerken? Buyurun.
Birincisi fiyat, ikincisi marka.
Evet. Eğer iki tane aynı ürün varsa, markayı şimdilik bir kenara koyalım. Muhtemelen fiyata bakarsınız. Bir işletmenin başına gelebilecek en kötü şey bu. O zaman emtialaşma dediğimiz bir olay başlıyor. Sadece fiyat üzerinden rekabet etmeye başlıyorsunuz. Bu da işletmelerin bataklığa doğru gitmeleri için temel nedenlerden bir tanesi. Sağlıklı bir işletme politikası asla fiyat üzerinden rekabet etmeye çalışmaz. İş modeliniz fiyat rekabeti değilse. Dünyada fiyat üzerinden rekabet eden çok ünlü şeyler var, işletmeler var. Ama özellikle orta ve küçük ölçekli işletmeler fiyat üstünden rekabet etmeye kalkarlarsa bu onların ölümü olur. O zaman işte o biraz önce marka dediğiniz, daha genel anlamda farklılaşma dediğimiz standartlaşmanın karşısına başka bir şey geliyor. Yani ürünü ve hizmeti farklılaştırmak. İşte son senelerde çok konuştuğumuz inovasyon, yenilik, Ar-Ge, ürün geliştirme gibi kavramlar da buralardan kaynaklanıyor. Yani küreselleşme bizi bir yandan standartlaşma, aynılaşma, diğer yandan da farklılaşma gibi bir çelişik noktaya getirdi. Aslında ikisi birbirinin karşısında duruyor bunların. Dolayısıyla bugün işletme küresel etkilerin altında hem standartlara uygun hem de farklılaşmak zorunda.
Dolayısıyla böyle bir durumla yaşıyoruz.
Hocam peki ürünlerin standartlaşmasından bahsettiniz.
Evet.
O zaman diyebilir miyiz ki işletmeler aynı üretim teknolojisini kullanarak üretiyorlar?
Evet tabii, yani teknolojinin çok gelişmesi, aynı teknolojik tezgahları, donanımı kullanmalarını sağlıyor. Muhtemelen aynı üretim ve üretim yönetimi metodolojilerini kullanıyorlar. Büyük bir hızla aynılaşmaya başladı. Burada bir şeyi daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Bugünün kentlerinde, mesela bu kentte ya da bir başka kentte, muhtemelen gözlerinizi bağlayıp sizi bir kente bıraksalar, o kentin merkezine bıraksalar, gözünüzü bir açacaksınız dünyada gördüğünüz küresel markalar. Muhtemelen hangi kentte olduğunuzu bile anlamakta zorluk çekeceksiniz. Yani dünyanın büyük giysi markaları, yiyecek markaları, bunları biliyorsunuz hepsini. Ha, demek ki küreselleşmenin etkilerinden birisi de aynılaştırma. Yani kültür aynılaştırması sağlıyor. Aynı şirketin işte sandviçini, tostunu burada yiyorsunuz, Çin'de yiyorsunuz veya Rusya'da yiyorsunuz ya da Amerika'da yiyorsunuz. Kültürel aynılaşma var. Kültürel aynılaşma dolayısıyla ürün aynılaştırması, hizmet aynılaştırılması, beğeni aynılaştırması gibi sonuçlar oluşturuyor. Dolayısıyla farklılaşmaya karşı gelişen eğilimlerden, yönelimlerden bir tanesi de bu. O zaman buna karşılık bir şey daha var. Küresel dönemde, küreselleşmenin etkilerinin altında yerel değerlerin de öne çıktığını görüyoruz. Yani insanlar bir yanda çok aynı olmak yerine kendi yerel değerlerini hatırlamaya çalışıyorlar. Dikkat edin, yerel turizmde çok müthiş gelişmeler var bütün dünyada. Böyle bir eğilim var dünyada. Yani bu küreselleşmeye karşı bölgenin ve yerelin değerlerinin yükselmesi de çelişik gibi gözükmekle beraber böyle bir şey var. Onun dışında biraz önce anlattım ya Henry Ford'un şu siyah arabasını. Mesela şeyi hatırlayın, Elvis Presley'in dönemini. Elvis Presley herkesin idolüdür. O dönemde Alain Delon'u herkes tanır, Brigitte Bardot'u herkes tanır. Ama bugün baktığınızda bunlar çok kısa sürelerde tüketilip yok oluyor. Dolayısıyla eski o kitlesel üretim, büyük hacimli üretim yerini kendi niş pazar dediğimiz küçük hacimli üretime dönüyor. Birçok giysi markası eskiden şöyleydi konfeksiyonda, bir yaz bir kış altışar aylık ürünler çıkarılıyordu. Şimdi baktığınızda bugün işte yaşadığımız şehirde de görebileceğimiz birçok giysi firmasının aylık üretimleri var.
Daha küçük hacimli üretimler. Eskiden erkekler için yapılan giyim, şimdi yaş gruplarına göre, beğeniye göre çok farklı olabiliyor. Yani bir özelleşme, bir özgünleşme başladı. Niş pazar denen özel pazarlara üretim yapar aldı. Pazarlamanın bu dönemde bu kadar önemli hale gelmesinin nedenlerinden biri de bu. Yani bana sorarsanız bugün işletmenin ana fonksiyonu, diğer fonksiyonların ona göre pozisyon alması gereken şey pazarlama fonksiyonu. Yani bugünün esrarengiz veya gizemli veya güç odağı işletmenin mimarı pazarlama. Bir firmanın, pazarlama deyince satışı da onun içine koyuyorum tabii. Bir firmanın pazarlama gücü ne kadar yüksekse bu küresel dünyada ayakta kalma şansı o kadar yüksek.
Hocam yanlış anlamadıysam o zaman işletmelerin müşterileri hakkında oldukça detaylı bilgilere sahip olması gerek.
Evet. Evet. Çok doğru.
Bu da kolay bir iş değil.
Evet.
İşletmeler bunu nasıl başarsınlar?
Şimdi bir işletme şeyde 1980'lerden sonra gene biliyoruz şeyde bir işletmede üretim faktörlerinden bahsettiğimiz zaman nelerden bahsediyoruz? İşletmenin üretim faktörleri ya da üretimin faktörlerini hatırlıyor musunuz? Buyurun. Mikrofonu verebilir miyiz? Evet.
Sermaye, doğa, toprak,
Bir, sermaye. İki, evet.
doğa, ondan sonra iş gücü, teknoloji,
Evet ve girişimcilik yeteneği, değil mi?
evet ve girişimcilik.
Evet, 80 sonrasında buna neyi ekledik? Bilgi. Yani birdenbire bilginin bu dört tanesi kadar katma değer ürettiğini gördük. Dolayısıyla bir firmanın içsel olarak ya da fikri mülkiyet olarak patent, faydalı model, tescil gibi marka mesela biraz önce arkadaşımızın bahsettiği bu varlıkları da artık onun zenginliğine katılıyor. Dolayısıyla ne kadar bilgi miktarı birikmişse, deneyim birikmişse bir firmada o kadar zengin sayılıyor. Buna çekirdek yetenek diyoruz. Yetenek ve yetkinlikleri. Bunun dışında bir firmanın artık belki bilançosunda göstermediğimiz ama varlıklarından bir tanesi de ilişkileri. Bunların bir tanesi müşteri ilişkileri. Müşterilerle ne kadar yoğun ve etkili ilişkileriniz olduğu, o müşteriyi ne kadar elde tuttuğunuz, bu da devamında ne kadar ciro ve katma değer elde edeceğinizle ilgili bir şey. Dolayısıyla müşteri ilişkilerinin, o ilişkiler sisteminin, müşterinin öneminin bu yeni dönemde farkına vardık. Dışarıya bakalım. Hani işletmenin odağı şeyin dışına çıkmıştı ya, işletmenin dışına. Orada kimler vardı başka? Müşteriler, Rakipler, tedarikçiler. Tedarikçiler ne yapıyor? Bizim ham madde aldığımız, hizmet aldığımız firmalar. Tedarikçi ilişkileri de bu dönemde gerçek anlamda ortaya çıkan unsurlardan birisi. Bir örnek daha vermek istiyorum. Gene ismini söylemeyeceğim. Dünyanın yüksek cirolu işletmelerinden bir tanesi. Ona gidiyorsunuz, bir bardak su, daha doğrusu bir su bardağı yaptırmak istiyorum diyorsunuz. Size sorduğu şey şu: kaç tane ve nerede teslim istiyorsun? Aynı firmaya bir başkası gidiyor. Şu kadar 1000 tane pantolon yaptırmak istiyorum diyor. İşte o da ölçü şeylerin, resimlerin nerede, çizimlerin nerede, kaç tane istiyorsun ve nereye teslim istiyorsun diyor. Aynı firmaya gidiyorsun, 5000 tane araba istiyorsun, gene aynı şeyleri soruyor. Ve işin ilginci, bu bahsettiğim firma hiçbir şey üretmiyor. Hiçbir şey üretmiyor. Ama ne isterseniz size istediğiniz yerde, istediğiniz sayıda bulabileceğini ve fiyatının da şu olduğunu söylüyor. Böyle bir firmanın dünyanın yaklaşık 80 ülkesinde ofisi var. Ondan istediğiniz ürünü götürüp bu ofisler aracılığıyla onu